Ve kadınlar.
Annem. Anneannem. Babaannem. Halam.
Teyzem.
Öğretmenim. Ablam.
Ve biz geleceğin kadınları.
Bir kız çocuğu için bir parça ilgi.
Şefkat ve sevgi dolu bir kalp büyük bir fark yaratır.
Kadın toplumun mimarıdır.
Kadın sevgilidir aslında, içinde her zaman sevgi taşır.
Gözlerinizi kapatın. Düşüncelerinizi serbest bırakın. Ve tüm dünya çocuklarının sesini duyun.
Beni koru. Kadın aile hayatını, ev ortamını kurar. Çocukları toplum için iyi bir vatandaş olarak yetiştirir.
Bir kadın çocuktur aslında, şefkat ister yüreği, incitmeden sevmelidir.
Kadın güçlüdür, naiftir. Kadın güle benzer, rengiyle, kokusuyla.
Bir kadın bilgindir aslında, yaratıcılığının sınırı yoktur.
Sesi güzel olur kadının, huzur verir varlığıyla.
Bir tohuma benzer, gelişir, büyür, fidan olur o an.
Çok ilgi çeker, sonra olgunlaşır, ağaç olur. Bu dönemde insan tanır, sonra köklenir, bağlanır. Mevsim mevsim değişkenlik gösterir. Ve kadınlar her şeyin farkındadır aslında. Her hayat değerlidir. Sahip olduğu güç, ideal aile, toplum ve devletin oluşmasına katkı sağlar.
Yaşanabilir bir dünya adına 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor. Eşitlik, özgürlük, barış, mutluluk dolu bir yaşam sürmelerini diliyoruz.
Ey kahraman Türk kadını! Sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üstünde yükselmeye layıksın. Mustafa Kemal Atatürk.